Erkek arkadaşım kız çıktı. Gerçek hayat hikayeleri.
Ben Altuğ.
Ben Erol.
Bugün çok sıra dışı bir hikayeyle karşınızdayız.
Normalde tüm hikayelerimiz zaten en başta başlarken sıra dışı, efsane, ilginç olarak falan diye devam ediyor ama sadece başlığını duyduğum hikayelerde diyorum ki evet, bu hikaye belki bu şekildedir veya şu şekildedir ama ilk defa bir hikayenin gerçek dikkatlice dinleyin.
Aga nasıl aga? Agam. Heh, arayalım.
Kanala abone olup videoyu da beğenirseniz bizi memnun etmiş olursunuz.
Dur bakayım, dur.
Şimdi Tutma Beni başlıyor.
Tutma beni başlıyor.
15 yaşında liseye tekrar başladığım dönem liseden bir kız arkadaşımla beraber oturuyorduk. O sevgilisini aradı. Onun yanında da bir arkadaşı vardı. Ben de onunla tanıştım. Konya'dalardı. Ankara'ya tekrar geldiler. Biz görüşmeye başladık. Sevgili olduk. Yani bayağı bir görüştük. O Konya'ya gidip geldi o sıralar. Okuyordu çünkü. Bana inşaat mühendisliği okuduğunu söyledi 4
Bir dakika, telefonda konuştun bir de. Aa evet, Melodi olabilir aslında. Belki trans erkektir. Olabilir. Bilmiyorum, dur bakalım.
yıllık. Tekrar Ankara'ya geldi. Okulu bitti. Bir sene sonra ben hani ailemle tanıştırmak istedim.
Hiç öyle düşünmedim.
Babam burada olmadığı için annemle, kardeşimle, teyzemgille falan tanıştırdım.
Trans birey olabilir, evet.
O da aynı şekilde yapmak istedi ama babası sürekli yollarda olduğu için sadece annesiyle tanışabildim. Bir de abisiyle. Aradan bayağı bir zaman geçti.
Öyle yüksek ihtimalle, biliyor musunuz?
Biz sürekli işte bizim eve geliyor, ben onlara gidiyorum. İşte sürekli abisiyle falan
Tamam, yüz yüze görüşmüşler. Tamam, yüz yüze görüşmüşler. Ya o zaman olabilir. Ha ben şey zannediyorum. Rolledi zannediyorum. Hani hiç görüşmediler etmediler. Sadece telefondan falan konuşuyorlar ediyorlar. Öyle bir şey oldu zannettim.
görüşüyoruz. Aradan biraz daha zaman geçtikten sonra kardeşim, erkek bir kardeşim var. Abla dedi bir gün, bak dedi hani erkeklerin horozu oluyor ya boğazında.
Evet.
Ondan yok dedi. Ben hiç şey yapmadım.
Adem kemiği mi deniyordu?
Hani dikkat etmedim.
Adem
Horoz mu? <laughs> Bir dakika. Sizin nerenizde horoz var? Sizin nerenizde horoz var? <laughs> Merak ettim. Çok sevgili erkekler, horozunuz nerede? <laughs> Horozum mu var? Horozunuz nerede? Buraya şu Adem elmasına mı horoz deniyor? Adem elması değil mi lan o? Bir şey söyleyeceğim. Her erkekte Adem elması olmuyor ki. Mesela Batu'nun yok Adem elması burasında. Yok. Batu'nun yok burada öyle bir şey mesela.
<laughs> Acaba horoz dediği başka bir şey mi? <laughs>
Badem elması galiba o.
Evet, öyle deniyormuş galiba.
Ha tamam.
İşte horoz yok falan dedi, elleri küçücük dedi, işte boyu kısa falan yaptı böyle. Ben hiç aldırış etmedim. Tabii bu süreç içinde bir sene sonra arkadaşı aradı beni.
E tamam, trans birey o zaman.
Eren diye çok yakın bir arkadaşı vardı. Bir gün biz arabada otururken işte sohbet ettik falan. Polis geldi. Beni arabadan aşağı indirmedi. Ben de hani o zamanlar reşit biri değilim. Korktuğum için arabadan aşağıya inmedim. Sonra beni eve gönderdi. Akşamına Eren beni aradı. Dedi ki bak Deniz dedi, sen dedi tanımıyorsun onu. Hani ne olduğunu bilmiyorsun. Dedim ki yani hani ne olabilir anlat bana, söyle. Ben de ona göre hareket edeyim. Bana onun aslında adının Büşra olduğunu söyledi. Beni kandırdığını, bana doğruyu söylemediğini
Aa, ama kıza söylememesi çok kötü işte bunu. Ama işte bak, kıza bunu söylememesi çok kötü. Kaan teşekkür ediyorum, sağ ol. Niye söylemiyorsun ki kıza? Niye söylemiyorsun kıza? Ya bunu söyleyebilirsin yani. Sen sonuçta yüksek ihtimalle hormon tedavisi falan da görüyorsun. Erkeksin yani sen. Ben öyle derim.
söyledi. Ben hiç aldırış etmedim. Kendisine sorma gereği bile duymadım. Çünkü ne olursa olsun bir insan sonuçta. Aradan 2 sene daha geçti. Biz kendimiz işte yüzük taktık. Ailelerimiz biliyor artık.
Hayır arkadaşlar, ben değilim.
Dedim ki bari hani çeyiz hazırlayayım çünkü bana evlenmek istediğini söylüyor.
Evet, ilk adım Büşra ama ben değilim. <laughs> Sağ olun, teşekkürler.
Bu arada hiçbir şekilde cinsel hiçbir şey yaşanmıyor. Yani el ele tutuşuyorsun, sarılıyorsun, hani öpüşüyorsun, bu farklı bir şey ama cinsel hiçbir şey yaşanmadı ki o kadar çok yani ortamın müsait olduğu
Anam 15 yaşında ya, size yemin ediyorum 15 yaşımda Allah çarpsın ki annem oyuncaklarımı attı diye hüngür hüngür evde kıyamet koparıyordum. Şaka yapmıyorum. Size şaka yapmıyorum. 15 yaşımda bak değil öpüşmek. <laughs> Bir kere lise 1'de bir sevgili teşebbüsünde bulundum. Çocuk elimi tutunca nasıl bir tiksinme, nasıl bir kusma istek ve arzusu, nasıl kendini bir kötü kötü hissetme. Yemin ediyorum yok. Yok yani 15 yaşında gerçekten annemle kavga ediyordum. Niye benim oyuncaklarımı attın, ben o bebekle hala <laughs> oynuyordum diye.
zamanlar oldu ki. Birkaç sene sonra daha ben garsonluk yapıyordum o zaman. Yani hem okuyordum hem çalışıyordum. İşe gireli bir hafta falan olmuştu. Oradan bir arkadaşım bana şu 61 numarada oturan çocuğu tanıyor musun dedi. Masada da Emir'le annem oturuyor. Hani beni ziyarete geldiler, çay kahve içiyorlar. O dedi kızdı ya falan dedi. Etek giyiyordu eskiden. Şimdi şu haline bak falan yaptı. Benim tansiyonum düştü zaten. Yine hiçbir şey söylemedim kimseye. Aşağı indim, bir sigara yaktım. Yani elim ayağım sinirden zangır zangır titriyordu.
Yani sen karşı cins sandığın insanın kadın olduğunu bile bile ilişkiye devam ettin.
Yani şöyle, problem değildi benim için açıkçası.
Ama inanmıyordum da çünkü gerçekten erkeğe benziyor.
E tamam zaten o anam.
Ama şimdi en yakın arkadaşı sana
Anam zaten o erkek olmuş ki artık yani onun ameliyatı da var, o su da var, bu su da var. Her şeyiyle işte oluyor demek ki. Ya da olmuş demek ki. Aa, erkek çünkü. Ama niye söylemiyor ki kız arkadaşına yani bunu? Niye bunu kız arkadaşına söylüyor? Ben onu anlamıyorum.
erkek değil diyor. Sen sonra tekrar başka biri söylüyor.
Ama horoz <laughs>
Hiç mi bunu sorgulamadın?
Bir de hepsi ay çok güldüm şimdi aniden öyle deyince bir gülme geldi bana, kusura bakma. <laughs>
Bir şey söylemedin mi hani sen böyle böyle söylüyorlar ne düşünüyorsun falan diye.
Ya şimdi şöyle, aradan tabii ben bunları duymaya başladıktan sonra zaten zincirleri birleştirdim. Ya kardeşim böyle söylüyor, en yakın arkadaşı böyle söyledi. Beni tanımayan insan bile kalkıp böyle bir şey söyledi. Bir günde zaten olay patlak verdi. Ayrıldığımız dönemde abisiyle arası kötü oldu. Yani 2 sene falan hiç görüşmediler.
Ya evet horoz muhabbeti beni bitirdi ya.
2 senenin sonunda abisi bana, o zaman Facebook kullanıyordum, oradan bana yazdı. Kızım ne yapıyorsun, nasılsın diye. İyiyim abi dedim. Siz hala beraber misiniz falan dedi. Evet dedim. Bir görüşebilir miyiz dedi. Tabii abi dedim.
Mizler hiç ayrılmıyor, gıcık olduk.
Hani evini biliyordu zaten. Geldiler buraya bir arkadaşıyla. Arabaya bindim. Kızım dedi bak böyle böyle. Biz onu hastaneye götürdük, psikologlara götürdük ama düzelmiyor. Tamam abi dedim. Ağlayarak eve gittim. Kendisine böyle bir şey sordum. Artık dayanamadım yani. Çünkü aradan onca zaman geçmiş. Herkes bana bir şeyler söylüyor. Ve hani bir şeylerin farkında olmam lazım artık. Yaşım da geçti bu arada zaten.
Psikoloğa götürülmüş evet.
Kendisine sorduğumda bunu inkar etti tabii ki. Hani öyle bir şey olmadığını söyledi. Şimdi ben zincirleri birleştirdiğim zaman biz bizim evin oradaki AVM'den başka hiçbir yere gitmedik.
Aa! Ay kız keşke şeyi anlatsaydı. Bak kaç kere böyle böyle dediler. Benim için sorun değil. Ben seni seviyorum. Kız aslında gayet normal bir şekilde konuşuyor yani. Ah. Niye söylemiyorsun? Niye söylemiyorsun? Hala kızı söylemiyor.
Çünkü polis çevirirse kimliğini çıkartmak zorunda kalacak. Ben göreceğim, ne olduğunu anlayacağım. Çünkü benden saklıyor. Hiçbir şey söylemedim. Ben devam ettirdim. Kabul ettim. Yani onunla çok fazla muhabbet edemesem de kendim bir şekilde içime sindirdim ve devam ettim sevdiğim için. Bir günde kafeye gittik beraber. İkimiz de aynı gömleğe giymiştik. Normalde o kat kat giyinir hani bir şeyler belli olmasın diye. Ben bunu çok sonradan fark ettim. Yine garsonluk yaptığım zamanlardan biriydi. İki evli arkadaşıyla görüştük.
Yani masada toplam 4 kişiyiz. İkimiz yan yana oturuyoruz. O solumda oturuyor.
Evet.
Sohbet ederken hiç farkında olmadan şöyle ellerini havaya kaldırıp gerildi. Ben de yani tesadüfen kafamı sol tarafa çevirdiğimde gözlerini gördüm.
Aa.
Hani çok net bir şekilde gerçekten belli oluyordu. Soda limon getirdiler. Hemen tansiyonum düştü yine, elim ayağım titremeye
Aşkım senin <laughs> niye tansiyonun düşüyor ki sürekli? Ya bebeğim senin niye her seferinde tansiyonun düşüyor? Sana herkes söylüyor, abisi söylüyor. Bak bebeğim, bebeğim, bebeğim. Abisi söylüyor, en yakın arkadaşı söylüyor, hiç tanımayan bir insan geliyor söylüyor. Herkes söylüyor zaten. Ben her seferinde <laughs> şunu düşünüyorum yani. Diyorum ki hani tamam kız bunu kabullendi yani. Hani kız okey bu konuda. Hani kız <laughs> horozunu düşünüyor. Ya Allah aşkına ya. <laughs> Sarımsak yiyormuş o da düşürüyor. Dayıcım hoş geldin.
başladı. O gün hastanelik oldum ve 3 gün hastanede yattım. Ondan sonra aradan tabii bayağı bir zaman geçince artık, çünkü çok da kıskançtı öyle söyleyeyim.
Aa.
Yani kendine güveni yoktu. Onu yapamazsın, bunu yapamazsın, bunu giyemezsin tarzında bir insandı. Ben ilişkimi bitirmeye karar verdim.
Aa.
İlişki
Ay gerçekten erkek olmuş o. Nasıl eril ya. Nasıl erilce hareketler bunlar. Ay onu giyemezsin, bunu giyemezsin, şunu yapamazsın. Öf! Bak en sevmediğim şey. En sevmediğim, en tahammülümün olmadığı şey. Şuraya gidemezsin, bunu yapamazsın, şunu giyemezsin. Hadi bakalım. Hadi bir yaptır bakalım hadi. Hadi bir dene bakalım. Hadi bir acaba öyle birisi anasının karnından doğdu mu? Merak konusu.
bittikten sonra artık hani gerçekten birbirimizden koptuktan sonra bana gerçeği açıkladı. Beraber buluştuk bir yerde, Ankara'da bir yerde. Bir kafeye gittik, oturduk. Bana dedim hani doğruyu söyle artık, geçti gitti yani, çocuktuk biz. Sonra bir baktım kimliğinde gerçekten yani bayan, adı gerçekten Büşra. Böyle bir şey yaşandı ve gerçekten çok zordu benim için. Çok zor bir süreç geçti ondan sonra. Hani bunu sindirebilmem için gerçekten zorlu bir yoldan
Yalan söylemeseydi bence kabul ederdi bu kız.
Sen hikayeyi anlatmaya başladığından beri tek dikkat
Evet şu an bitti. Şu an hikaye bitti. Ben kesinlikle şunu iddia ediyorum. Bence eğer ki başından bu kıza söyleseydi, en azından gelip sorduğunda söyleseydi, bence bu kız kabul ederdi ya. Seviyormuş çünkü bak, çünkü o kadar insanı söylemesine etmesine falan rağmen o ne derse inanıyor yani kız günün sonunda. <clears throat> Yüksek ihtimalle bu arada kendisi henüz daha cinsiyet ameliyatı geçirmemiş. Çünkü cinsiyet ameliyatı geçirdikten sonra efendim pembe kim, yani eğer ki trans kadınsınız ya da trans erkekseniz kimliğiniz de değişiyor. Belli ki öyle bir ameliyat geçirmemiş henüz daha. <clears throat> Evet, ameliyat falan olmamış henüz. Hayır bir de şöyle bir şey var. Belli ki ailesi de çok fazla yanında değil. Sesini ne yapacağız? Bu arada benim de vardı lisede öyle arkadaşlarım. Rım yani, hatta fazla gayet böyle 5-10 kişi vardı yani öyle. Hani normalde hani kadınlar ama eskiden şey vardı ya hani böyle daha bu kadar bilinçli değildik tabii o zaman. Saçı kısaydı atıyor. Kıyafetlerini şey yapıyordu, sesini kalınlaştırıyordu kendisi yine. <clears throat> Hayır yokmuş Mustafa, bir daha sorma. <laughs> Allah Allah. Yokmuş güzel kardeşim. Yokmuş. Arayan kadın da homofobik kadın organı görünce <laughs> bayılıyor hemen. Ama hayır bak şimdi bu yalan söylemesiyle de alakalı, anladın mı? Çocuğa gidiyor iki kere soruyor. İki kere diyor ki böyle bir şey var mı? Bak varsa diyor bana söyle diyor. Bak bilmem bilmem ne öyle diyor. Bak şu böyle diyor, bu böyle diyor diye kız söylüyor. Ama her seferinde diyor ki öyle bir şey yok, şöyle bir şey yok, bilmem ne yok, o yok, bu yok. E ne yapsın haliyle? O da bayılıyor tabii onu görünce. <clears throat> İlginç.